Günaydın. Bugün yine ölüme yakın deneyimlere bir başka yönünü sizinle konuşacağız. Biliyorsunuz ölüme yakın deneyimlerde insan bedeninden ayrı olduğu halde görebiliyor, duyabiliyor, bilinçli bir şekilde etrafıyla iletişim kurabiliyor. Bunun çok ilginç ekstrem örneklerinden birisi de amaların, yani iki gözü hiç görmeyen insanların da bu deneyimler esnasında görebilmesi. Bu çok ilginç bir tespit. Çünkü bizim bildiğimiz gözümüz olmadığı müddetçe görmemiz mümkün değil. Ama amalar bir ölüme yakın deneyim yaşadıkları esnada gene normal sağlıklı insanlar gibi görebiliyorlar. Deneyimleyebiliyorlar, renkleri ayırt edebiliyorlar, ışığı ayırt edebiliyorlar çok canlı bir şekilde. Buna ilişkin çeşitli araştırmalar yapılmış. Neden, nasıl görüyorlar? Ve bazı teoriler geliştirmiş. Mind sight diye mesela bir tanesi, akıl gözüyle görme. Yani bilinç, akıl, bu terimleri aslında birbiri yerine kullanılıyor ama aslında burada kastedilen şey ruh. Ruh. Ruhun ki ölümden sonra da biliyorsunuz bedenimiz kalmadığı zaman sadece ruhla kalacağımız dönemde ne zamana kadar yeniden haşredilip hesap meydanına getirilene kadar. O dönemde de aynı şekilde hani insanlar kabir azabından bahsederken de sanki yine beden varmış orada ve bedenin o şeyleri, acıları yaşayacağından söz eder gibi diyorlar. Oysa o dönemde yine bedenimiz çürüyüp gidiyor, toprak oluyor. Dolayısıyla acı çekecek bir beden ya da işte cennet bahçesinden bir cennet bahçesinden bir bahçeye dönüşmüşse kabir, onu yaşayabilecek bir bedenimiz yok. Aslında orada tamamen şimdi söyleyeceğimiz gibi ruhun kendisine özgü beş duyusuyla, yani görmesi, duyması, hissetmesi, koku alması gibi bunlarla görebiliyor, yaşayabiliyor, bilinç onları kullanmaya devam edebiliyor. Yani aslına bakarsanız bedenin içindeyken ruh, bedenin bu organlarını kullanırken beden dışına çıktığı andan itibaren kendi organlarını kullanmaya, latif organlarını kullanmaya başlıyor. Bu ilginç bir deneyim. Şimdi birkaç örneğini anlatacağım. Bu şekilde ama olanların yaşadıkları. İlk kitabımda da yer vermiştim. Bir hastasının kalbi duruyor.
Düzenli hastası hemen ona yetiştiriyorlar. İşte reanimasyon teknikleriyle yeniden canlandırıldıktan sonra doktor hastası ona şeyleri anlatmaya başlıyor. Ben kalbi durduğunda neler yapılmış olduğunu, işte hangi renkte kabloların nereden gelip nereye girdiğini, kimlerin işte beyaz saçlı doktordan sarı saçlı hemşireye kadar hepsini tek tek anlatıyor. Doktor şaşkına dönüyor. Çünkü hastası 40 yıldır ama. Buna benzer amaların anlatımları da aslına bakarsanız bedenden tamamen bağımsız bilince ya da bizim anlayışımıza göre ruha ait olan duyularla görmeye devam edildiğini gösteriyor. Mesela bu konuyu araştırırken baktım, Türk kökenli bir Gülfide Eğrigöz, Avusturya'da yaşayan bir sanatçı. O da aynı şekilde yine ölüme yakın dediğim esnasında normalde ama olduğu halde görebiliyor ve bütün renkleri ayırt edebiliyor. Renkleri tarif edebiliyor. Yaşanan etrafındakileri de bilinçli bir şekilde izleyebiliyor. Yani ruh bedenden ayrı bilinciyle beraber tamamen var oluyor. Ama ruh bedenden çıktığı zaman bedenle irtibatı da tamamen kesilmiyor bu tür deneyimlerde. Çünkü geri dönecek oraya. Hani bazıları gümüş bir iplikle bağlı olarak devam ettiği gibi böyle teoriler geliştirmişler. Burada gümüş iplik tamamen sembolik. Nitekim sonrasında bedene döndüğü zaman beden onu hiç yadırgamıyor. Fakat ilginç bir şekilde dönüyor. Bu bedenden ayrı olduğu döneme ilişkin olan bütün deneyimlerini, anılarını, yaşadıklarını, gördüklerini de beraberinde hafızasında kaydedilmiş olarak getiriyor. Bu da ilginç bir şey. Aynı şekilde mesela psikiyatr Brian Weiss, yıllardır ama olan bir hasta, kadın hastasını anlatıyor. Kalp krizi geçirdiğini o esnada bedenini terk edip pencerenin kenarında kendisine yapılanları izlerken görüyor. Hatta doktorun o arada kalemi düşmüş cebinden. Kalem de onun izlediği pencereye doğru yuvarlanmış. Doktor gitmiş kalemini almış cebine koymuş. Ama sonra kendisine getirip kalbi yeniden çalıştırdıktan sonra, toparlandıktan sonra anlatırken diyor ki böyle böyle oldu. Doktor önce anlattıklarına inanmıyor ama sonra kalemini de anlatınca, ki o anda çünkü biliyorsunuz kalp yok, bilinç yerinde değil, beden tıbben ölmüş durumda. Böyle bir durumdayken başka şekilde görme şansı yok. Mutlaka ancak dediği yerde kendisini seyrederken ya da olanı biteni seyrederken görebileceği bir hadise. Bu alanda araştırma yapanların kullandıkları en tipik örneklerden birisi ise Kimberly Clark.
O da ama bir kadın. Bu esnada, tam işte kalbi durduğu esnada bedenini terk ettiğini görüyor ve tavana yükseldiğini, tavanda sırtı tavana dönük, aşağıda olup bitenleri izlediğini, bu arada işte bir pencerenin, başka bir odanın penceresinin önünde de bir tenis ayakkabısı bulunduğunu gördüğünü anlatıyor kendisine geldiği zaman. Ama olduğunu bahsettik zaten başta. Ve ayakkabının rengini, tipini, eskiliğini, yeniliğini hepsini anlatıyor. Doktor şaşırıyor, inanmıyor da. Hemen araştırma yapıyorlar birkaç bloktan oluşan hastanede. Gerçekten de 3 kat yukarıda başka bir karşı katın penceresinin önünde, ki o yattığı yerde asla görmesi mümkün değil, gözü görüyor olsa bile, bir tenis ayakkabısının bulunduğunu ve aynı şekilde renginin, tipinin, eskiliğinin hepsinin onun tarif ettiğine uygun olduğunu görüyorlar. Buna tenis ayakkabısı bulgusu ya da kanıtı deneyi adı veriliyor. Sonrasında da işte bu şekilde farklı yerlerdeki eşyaları görüp görmeyecekler araştırılıyor. Ancak bilinçli olarak ÖYD ya da işte beden dışı deneyim yaşatılmak istenen insanların bu şekilde tepki vermesi gerçekten kendiliğinden doğal yolla bedeninden ruhun ayrılması halindeki gibi etkiler olmadığı için o deneylerin çoğu başarısız oluyor. Ama bu anlattığımız deneylerde her halükarda insanlar ama ona rağmen o haliyle görüyorlar. Gene başka birisi var. Doğuştan ama Vicky Nuratik. Kötü bir araç kazası geçiriyor, kafatası çarpıyor, bir sürü başka hasarlar oluşuyor. Bu arada kalbi duruyor 4 dakika boyunca. Birden kendisini gene tavanda, sırtı tavana dönük, aşağıda kendisini izlerken, doktorları izlerken buluyor. Ve hatta işte bir doktorun ya işte bundan sonra bir de sağır olacak. Çünkü kan toplanmış kulak zarının içine diyor. Başka bir bayan doktorun işte kendisine gelse bir bitkisel hayatta kalacak. Yani hayata döndürülse bir bitkisel hayatta kalacak dediğini duyuyor. Bütün bunları o arada gayet renkli bir şekilde bütün renkleri ve ışık tonlarını ayırt edecek şekilde deneyimledikten sonra bedenine geri dönüyor. Geri döndükten sonra bunu anlattığı zaman doktorları inanamıyorlar. Ama söyledikleri her şey harfiyen doğru ve o anda hani duyduğu için kendilerini söylüyor olabilir mi diye bakıyorlar. Sadece söylediklerini duyduğu. O da mümkün değil çünkü kalbi durmuş. Yani tıbben ölü. Ona rağmen demek ki az önce söylediğimiz gibi ruhun gözüyle görüp ruhun kulağıyla duyuyor ve ruhun bilinciyle de her şeyi çevresini idrak edebiliyor, ayırt edebiliyor.
Bunun için anlatıyoruz. Bugünkü en önemli şeylerden birisi anlatmaya çalıştığımız ruhun bedenden ayrı beş duyuya sahip olduğu ve bunlarla bizim beden dışı deneyim, ölüme yakın deneyim ya da hatta ölüm sonrasında onlarla yaşamaya devam edeceğimiz, ruhun o organlarıyla görmeye devam edebileceğimiz anlamında. Tabii bunların hiçbirisi görünüm, bizim bu dünya gözüyle görebileceğimiz, test etmemiz ancak bu tür deneylerle ya da işte bu deneyimi yaşayıp anlatanların diliyle anlayabileceğimiz hadiseler. Tabii bütün bunlar gösteriyor ki aslında dünyadaki sırlar o kadar çok ki her defasında bunu tekrar tekrar söylüyorum. Böyle rutin bir hayat gibi düşünüp bu dünyayı tabiat kurallarıyla sınırlı, hiçbir şekilde değiştirilemeyen kuralların içinde yaşıyormuşuz gibi varsaymak bizi sadece basitleştirir. Oysa insan olmak o basitliğin ötesine geçip bir basamak yukarıya çıkıp düşünebilmeyi, idrak edebilmeyi, anlamlandırmaya çalışabilmeyi gerektirir. Bunun için çaba gösterirsek anlayabiliriz. İdrak sahibi dedikleri şey etrafındakileri sadece gören ve yaşayan değil, aynı zamanda onların nedeninin içini araştırıp burada ne tür bir ders çalışması, ders alması gerektiğini merak ederek sonucunda fikir dünyasına, ruh dünyasına bir farklı bilgiyi katabilen insan demek. Onun için mutlak surette hayatımıza bakarken hiçbir şeyin tesadüf olmadığını asla unutmaksın. Ne deniyor? Kur'an-ı Kerim'de geçen. Bir yaprak dahi Cenab-ı Hakk'ın emri ve izni olmaksızın yere düşmez. O zaman insanın her gün karşılaştığı kişi ya da olaylardan farklı bir anlam çıkarması gerektiği gayet zahir. Hiçbirisi tesadüf değil. İşte bütün bunlar yaparken de şunu unutmamamız lazım. Biz bedenden ibaret değiliz. Hatta tam tersine bedenin ihtiyaçlarını kısıtladığımız, beden perdesini incelttiğimiz ölçüde asıl varlığımız olan, kendisine özgü beş duyuya da sahip olan ruhumuzun ortaya çıkacağı ve onun da hiçbir tabiat kuralıyla bağlı olmadığı, zaman ve mekanla bağlı olmadığı, sadece zaman ve mekanla değil, işte yer çekimi vesairesi hiçbir şeyle bağlı olmadığı ve başka boyutlara geçebildiğini gösteren bu deneyimler çok önemli olduğunu düşünüyoruz. Bunlar da mutlak surette kendimize dersler çıkarmamız lazım. Hayatı bilinçli yaşamak derken aslında ruhun egemen olduğu bir hayatı yaşamak anlamında kastediyoruz. Öbür türlü işte ayette buyurulduğu gibi yani bu dünyada ama olan ahirette de amadır dendiği zaman bu dünyada bildiğimiz gözleri ama olanı kastetmediğini az önceki deneyimler çok net gösteriyor. Peki kalp gözü nasıl ama olabilir? İşte kalp gözünün ama olması da bedensel olarak çok kalınlaştırırsanız bedensel arzularını her istediğini tatmin ederseniz, nefsinizi terbiye etmezseniz o zaman kalp gözünüz açılmayacak demektir. İşte farklı inançlarda, değişik anlamlarda üçüncü göz vesaire çakraların açılması dedikleri hadiselerin hepsinin özünde aslında aynı hakikat yatıyor.
Beden perdesi incelmedikçe ruh hakikati ortaya çıkmaz. Ruh hakikati tam manasıyla ortaya çıkmadıkça da amalıktan kurtulamayız. Asıl ama olanlar bu dünyada göremeyenler değil, bu dünyada gördüklerini anlamlandıracak kalp gözüne sahip olmayanlardır. Kalp gözü açık olanlardan olmanızı diliyorum. Bugün kısa kesiyoruz. Hoşça kalın.